Açıklamayla alakalı olarak sevgili seyirciler, Yargıtay Başkanı Ali Alkan'ın teşkilatın yapısına dair düzenlemelerde içeren işte o yeni yargı paketine ilişkin tepkisine hükümet kanadından yanıtı Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç Bakanlar Kurulu toplantısının ardından verdi. E, aslında pek de yanıt vermedi demek daha doğru olacak. Çünkü Yargıtay Başkanı şahsi açıklama yapmış. Bazı itirazlar varsa karşılığını Adalet Bakanı verir dedi ve düzenlemenin aslında Yargıtay'daki iş yüküne bağlı olarak, yani o iş yükünü hafifletmek, dağıtmak maksadıyla yapıldığı mesajını verdi.
Dikkat ettiyseniz Yargıtay Başkanı Ali Alkan imzalı veyahut da ismi yazılı bir açıklama ama şahsi bir açıklama. Yani Başkanlar Kurulu'nda görüşülmüş, onların da onayı alınmış bir açıklama değil. Yargıtay Başkanı Sayın Alkan kendi adına bir açıklama yapmış. Bu konuşulur, tartışılır, gerekliyse Sayın Adalet Bakanımız da herhalde bu konuda bir açıklama yapabilir. Bazı endişeleri, onun bazı itirazları varsa bunların karşılığını Adalet Bakanımız da verir. Yasa tasarısı veya teklifi de görüşülürken bu konuda görüşmeler de yapılır. Ancak şu ana kadar Yargıtay için söylenen şey, Yargıtay'da iş yükünün çok fazla olduğu, bazı dosyaların yıllarca beklediği, sıra gelmediği şeklindeydi. Dolayısıyla yeni daireler kurulmasını Sayın Adalet Bakanımız bir ihtiyaç olarak görmüşse bunu iyi bir gerekçe olarak kabul etmek zorundayız. Ancak Yargıtay Başkanımızın bu konudaki düşüncelerinin de dinlenmesinde, görüşülmesinde ben fayda olduğunu düşünüyorum.